Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim ismim Numan Özdemir. Öncelikle kelimeye şöyle girmek istiyorum. Eğer ki D-Smart yazarak, YouTube'a D-SMART yazarak bu videoya ulaştıysan sana şunu söylüyorum. Sen dolandırıldın. Bunu iyi niyetli bir şekilde alternatifini aramaya çalışma. Kesinlikle dolandırıldın. Şimdi ben kendi dolandırılma hikayemi, D-Smart'ın bana sunmuş olduğu bana özel dolandırılma kampanyasını size açıklayacağım arkadaşlar. Ben Superbox 10 megabit Turkcell'den internet kullanıyordum. Tamam mı? Sonra internetin hızı bana yavaş geldi. Yani yavaş geldi derken ben onu yaklaşık 2-3 yıldır kullanıyorum da yavaş geldiden maksat daha hızlı olmasını istedim. Hani 20 lira 30 lira farkı neyse vereyim, 20 megabit olsun, daha hızlı olsun dedim. Turkcell'i aradım. Ondan sonra Turkcell bana işte bir şeyler söyledi. Unuttum şimdi ne dediğini. Bakacağız vesaire bilmem ne. Sonra kapattık. Aynı gün içerisinde beni bir numara aradı. 0850'li. Sonra dedi ki Numan Bey'le mi görüşüyorum? Evet benim. Ben Turkcell işte Superbox'tan işte bilmem bir kadın aradı. Dedi ki siz dedi işte böyle böyle 20 megabit internet istiyormuşsunuz. Doğru mu? İşte çıktı size kampanyalı sunuyoruz falan. Allah Allah dedim, nasıl bir kampanya? İşte 20 megabit artı D-Smart'ın mega paketi en iyisi falan. İşte ikisini bir size 100 lira kampanyayla sunuyoruz. Dedim hanımefendi böyle bir şey olmaz. Emin misiniz? Dedi ki evet efendim eminim. Peki dedim neden, nasıl böyle bir kampanya olabiliyor? O da dedi ki ikisi bir oldu mu vergiden düşüyor. Yok bilmem ne salladı. Baktım mantıklı geldi. Bir de Turkcell'den aradığını söylediği için ben de dolayısıyla güvendim. Çünkü Turkcell'e aşağı yukarı hepimiz güveniyoruzdur o konularda. Yani bir şey söylüyorsa o doğrudur. Fatura aynı gelir. Neyse eve D-Smart'ı gelip kurdular. Benim de o boşluğuma yakaladılar aslında. Asla dolandırılmam dediğim ve dolandırıldım. Siz de yüksek ihtimal öyle dediniz, öyle düşünüyordunuz ve dolandırıldınız ve bu videoyu izliyorsunuz. Üzgünüm. Sonra aradan bir ay geçti. Turkcell aynı faturayı yolladı bana. 160 TL. Tamam. Dedim herhalde bir sonraki aya yansıyacak. Bir sonraki ay geldi yine 160 TL. En sonunda Turkcell'i aradım. Dedim neden böyle hani? Onlar da dedi ki böyle bir şey yok. Yani biz siz 20 megabit'e geçirmedik. Böyle bir işlem yok. Siz aynı 10 megabit hızında internet kullanıyorsunuz dedi. Allah Allah. İşi birazcık anladım. Sonra D-Smart'ı aradım. D-Smart Anava işte neyse. Aradım. D-Smart da bana sizin isteğinizle kuruldu falan filan dedi. Tamam dedim, benim isteğimle ama beni dedim yalanla kandırdılar ve o şekilde kurdular. Lütfen bunu çözün dedim. Tamam hemen bir bildirim oluşturuyoruz. Size geri dönüş sağlayacağız efendim. Teşekkürler sağ olun dedi, kapattı. Tamam güzel.
Ben onlardan şeyi bekliyorum. Bana diyecekler ki efendim işte sizi işte bizim yan şirketler kandırmış. Onlar hakkında işlem yaptık. Sizin hemen olayınızı düzeltiyoruz. Özür dileriz falan bekliyorken <laughs> aradılar beni. Efendim bir yanlışlık göremedik. Bu yüzden hiçbir işlem yapamıyoruz. Anlayışınız için teşekkürler dedi, kapattı. Güzel. Bunun için vatandaşlık görevimi yapmaya çalıştım. Tüketici hakem heyetine gittim. Bununla alakalı hiçbir şey yapamayacaklarını söylediler yani. Öyle söylemediler ama aşağı yukarı öyle söylediler. Ve hatta ben gittim tüketici hakem heyetine, işte müdür mü başkan mı neyse işte karşısına oturdum. Direkt derdi ne derdin dedi. Derdimi anlatmaya başladım. Dedim ki D-Smart'tan beni aradılar. Sonra müdür güldü. Dedim abi niye gülüyorsun? Dedi ki D-Smart mı? Evet. <laughs> Güldü böyle. Olay bu. Ondan sonra bunu D-Smart'ı iptal ettirmeye çalıştım ya ben. Onun için müşteri hizmetleri bana dedi ki iptal etmek istiyor musunuz? Evet. O zaman dedi size bir numara veriyorum. Fax numarası. Bu fax numarasına işte şu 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 dilekçeyi yazın yollayın dedi. Güzel. O dilekçeyi yazmaya bir kırtasiyeye girdim. Abi bir kalem kağıt verir misin dedim. Teşekkürler. O ara birini aradım. Ona işte D-Smart'la alakalı dolandırıldığım hakkında bir şey söylüyorken abi duydu beni. Kırtasiyenin sahibi. Tamam. Telefonu kapattım. Ondan sonra kırtasiyenin sahibi abi bana çağırdı, dedi ki sen dedi D-Smart için dilekçe mi yazacaksın? Evet. Kardeşim boşuna yazma. Neden abi? Çünkü buraya bir sürü kişi geliyor, D-Smart'a yolluyoruz. Faksı kabul etmiyorlar, almıyorlar vesaire. Hiçbir zaman faks yollayamadık buradan. Bir sürü yollamaya çalıştık. <laughs> Ben şok. Yani üzüldüğüm nokta şu arkadaşlar. Ben bu ülkede birçok kişi bu D-Smart tarafından bu şekilde dolandırılmış yani. Ben ismini dolandırmak koydum. Bu apaçık bir dolandırmak. Dolandırılmış ve adamlar bunun yasal bir yolla bunu yapmaya devam ediyorlar. Üzgünüm ki ben bunu daha önce duymadım ve lütfen bu videoyu izleyenler telefonunuzu arayıp D-Smart'ın D'sini söylediği anda lütfen telefonunuzu kapatın. Lütfen kapatın, bir daha aramaması gerektiğini söyleyin ve kapatın. Bu sizin sağlığınız için daha iyi olacak. Ailenizin rızkını lütfen bu şekilde yasal dolandırıcılara kaptırmayın arkadaşlar. İnşallah bunun önlemini de devletimiz en kısa sürede alır ve insanları bu Şeyden kurtarır yani. Anlatmadığım başka ne kaldı? Bunu nasıl iptal edebilirim? Kırtasiye sahibi olan abi bana dedi ki git dedi ana bayine, ildeki ana bayiye git. Cihazını, kutunu, mutunu ne var ne yok al git orada iptal etmeye çalış dedi. Şimdi şu anda yoldayım arkadaşlar, ana bayiye gidiyorum. Ana bayiyi de iptal edebilirsem artık ne süreç neyse onu da ana bayinden çıktıktan sonra sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu D-Smart olayında yaşadığım bütün olayları sanırım anlattım. Bir şey kalmadı. Eğer kaldıysa aklıma gelirse de ana bayiden çıktıktan sonra size söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kutumu aldım. Kumandam da burada. Şu anda D-Smart'ın önündeyim. Ana bayi. D-Smart'ın bu arada amcaoğlu açılımını söyledi. Dolandırıcı Smart'mış arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bayiden biraz önce çıktım ve videonun devamını çekiyorum. İptal dilekçemi hazırladılar. Ve bana bir mesaj geldi, işte iptal dilekçeniz alınmıştır. Ve bundan işte 3-5 gün sonra, bir hafta içerisinde bir mesaj daha gelecekmiş. Cihazı getirmem için, uydu cihazı var ya, onu getirmem için bir mesaj gelecekmiş, öyle söyledi. O mesaj gelince cihazı getirecekmişim. Bir de onun için ayrıyeten yorulacağım. Neyse bu şekilde. Bir de şöyle söyleyeyim. Ben sadece bir şey mega paket aldığımı biliyordum. Bana müşteri temsilcisi de söylemişti. İşte 2019'da başka bir paketiniz daha var. Buraya gidince de oradaki görevli dedi ki işte hangi paketinizi iptal etmek istiyorsunuz dedi. Buradan şunu anlıyoruz ki yani o resmiyete geçmiş, onun da cezasını ödettirecekler bana. Asla haberim olmayan bir şeyin cezası. Neyse, orada çalışan görevli bir şeyi daha anlatayım. Orada çalışan görevli sordu, iptal nedeniniz nedir? Bilmiyorum dedim. Benim dilimde dolandırmak dedim. O da dedi ki he, yalan satış yapmak, tamam. Dedim siz daha iyi bilirsiniz. Onlar bu konuda profesyonel. O konuda endişelenmeyin yani. O konuda çok iyi yardımcı oluyorlar. Son olarak aklıma anlatmadığım bir şey geldi. Onu anlatacağım ve videoyu kapatacağım. Arkadaşlar son olarak beni aradılar. Turkcell'den aradıklarını söylediler, yani söylemiştim. Bir de altını doldurabilmek için, inanmamı sağlamak için şey dedi mesela. Onu da söyleyeyim. Efendim Türkcell olarak size 60 TL fatura yollayacağız. D-Smart size 40 TL fatura yollayacak. D-Smart'a asla bilgilerinizi vermeyin. İşte biz sadece size Mega paketi D-SMART, yani Türkcell olarak onların mega paketini satışını sağlayacağız. Ve asla onlara ne TC'nizi verin ne kimlik bilgilerinizi verin. Hiçbir bilgilerinizi vermeyin. Güya biz Turkcell'iz, güveniliriz. D-Smart o kadar güvenilir değil. Hani güven sağlamaya çalışıyor. Ona da kanmış oldum. Bunu da buradan söyleyeyim. Umarım bu tarihten itibaren kimse ailesinin rızkını oralara kaptırmaz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.